Merhaba, ben Tamer Yiğit, bin dokuz yüz kırk ikide Balıkesir'de dünyaya geldim, yoksul bir çocukluk geçirdim. Gerçek adım Tamer Özyiğitoğlu'dur. İzmir İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nde öğrenciyken, bin dokuz yüz altmış iki yılında Ses Dergisi'nin açtığı Kapak Yıldızı yarışmasını birincilikle kazanarak sinemaya girdim. İlk filmim, Belgin Doruk ve Sadri Alışık ile birlikte oynadığım, bin dokuz yüz altmış iki yılında çevrilen Daima Kalbimdesin'dir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında dönemin ünlü iş adamı Murat Bayrak'ın kızı Rukiye Bayrak'la evlenince, buna karşı çıkan kayınpederinin hışmına uğradım ve yıllarca yaşadığım sorunlarla gündeme gelmiştim. Ülkü Ocakları'nın kurucularından olan ve Sancak Tül ile Sancak Er'in sahibi olan Murat Bayrak, kızının benimle evlenmesini bir türlü kabullenememişti. Bu evliliğe karşı olan kayınpederim, bana kendi tabiriyle tam on bir yıl boyunca cehennem azabı yaşattı. bin dokuz yüz yetmiş üçte yaptığım evliliğin ardından bin dokuz yüz yetmiş dokuzda sinemadan uzaklaşarak inşaat müteahhitliği yaparak ticaret hayatına atıldım. bin dokuz yüz seksen yedi yılından sonra yeniden kameraların karşısına geçerek sinema ve Gönül Dostları, Yuva, Çiçek Taksi ve Zehirli Çiçek adlı dizi filmlerinde roller aldım. yetmişli yıllarda Türk sinemasında avantür denilen filmlerde ve içgüdüsel içerikli filmlerde oynadım. Filmlerimde beni çoğunlukla Saadettin Erbil ve Hayri Küçükdeniz seslendirdi. Kurtlar Vadisi'nde ise Levent Dönmez seslendirdi. Elimde yıllardır üzerinde çalıştığım büyük bir projem olduğunu söylüyorum. Dinler Tarihi adlı bu belgeseli sponsor bulabilirsem mutlaka çekeceğim. beş film senaryosu ve sinema için yazılmış bir film romanım var. yüz seksen altı filme imza attıktan sonra da Kurtlar Vadisi Pusu'da, kardeşimi faili meçhul bir cinayete kurban veren Toros ailesinin reisini canlandırdım. bin dokuz yüz yetmiş üçte Rukiye Bayrak'la evlendim. Bu evlilikten Aslı, Nazlı, Yusuf isimlerinde iki kız bir erkek üç çocuğum oldu. Aynı zamanda Osman Bey, Kuruluş Osman dizisinin kadrosuna iki bin yirmi yılının Eylül ayında katıldım. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.